6 milyar dedim hadi.
Canın sağ olsun.
Ne var abi?
Canın sağ olsun dedim.
He tamam ha.
Yok. Lan adam beni.
Al.
Oğlum kefil etmişsin ne dakika bakayım.
Ya şey mi olur kefilimi abi? Salladı.
Yok.
Canın sağ olsun dedi o. Öyle yok.
He.
Sen bazı...
Öyle olur mu daha her şeyi bağladı.
Bir de bana o ne veriyor?
Daha verdi daha o söze karşılık söz mü olur?
Öyle yok.
O söz hepsini kapsadı.
Öyle yok.
E de ki kardeş dosttan para kazanır, düşmandan para kazanılır mı?
He, düşmandan hiç kalır mı?
Ama bir de burada var. Biz de dosttan alışveriş edeceğiz.
He.
Dosta dostluğumuz.
Öyle tut, öyle tut, öyle tut.
Yani bu işi kaçtı.
Tut lapı. Sen de sen.
Hadi yavrum. Ben pek şey etmem de.
Dur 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 dur.
Ha tamam tamam.
Onun elleri kanlı.
Ha, yok.
6 lira.
3300.
Ya 300 ne oldu? 300'den duraydın ya 3 diyeydin. 300'ü ne edeceksin aldın?
Ha, vallahi billahi sen de.
Tamam sen şimdi 100 diyorsun bu 100 çıksın.
Böyle söz
Bana niye
Hadi.
söylüyorsan ki.
satıyorsun?
He. Hadi ya Allah.
Ne?
Düzgün fiyat ver.
Allah bin bereket sen.
Abi ben bu adam mert adam, ha bundan
Yok.
Ne diyorsun kardeş?
bana.
Söyle.
Bak gördün mü adam ya? 6 lira dedim abi.
Hangisi?
Ha bunu.
Ha bu mu?
He.
5,5 lira ver.
Gördün mü? Ha böyle olur ya. Ya aha, ya ne diyorsun ya koç?
4,5 diyeceğim. Kurban ele kesilir ya nasıl kesilir?
Ah.
Bak sen bir hisse, sen bir hisse, bu bir hisse, o bir hisse, Özlem bir hisse.
Parayı aldıktan sonra hem onu hisseye kataydı.
5 hisse.
1, 2, 3, 4, 5.
5 hisse.
Tamam.
Bir öyle dedim işte şey olmaz.
Tamam kardeş seç.
Yok yok 5,5 5,5 değil de.
Ya o adam zarar edir. Bizim kendi dostumuz.
Dostum dostun amına koyayım. Dostum başka.
Yo, düz.
Oğlum 100 lira ver.
Düz beş, düz beş tabii.
Ya düşer 100'er bin lira canım siz de yemeyin bir gün et yemeyin
İyi dedi, iyi dedi hacı.
Ben veririm, ben veririm hadi.
şimdi.
Ben veririm hadi.
50 de çoban parası.
Ya beş versinler neyse daha bir.
O 1 milyar, 1 milyar 160 lira.
5 5 hadi 5 5.
He?
5 5.
He he tamam tamam.
5 mi?
5 5.
Tamam hadi.
E tamam kardeş.
5.000 lira 50.000 lira şimdi çoban hakkı bak.
Getir içersin hadi.
Mülayim oldu.
Hadi getirin kesin.
Getir içersin hadi.
Ya Allah ya Bismillah hadi.
Çoban parasını bu verecek.
Ya durun kardeşim.
Hacım bismillah.
Babam parasını baba parasını bana yükleme. Niye bana yüklesin?
Şimdi bak ağa o görürsen bak yakışır da.
Hacım çıktı. Ha bismillahirrahmanirrahim. Hacım ben şeye gitmeyeyim.
Ona göre bak.
Daha Yural'a gitmeyeyim.
Bana
Ya o açık sen bırak.
Ay canın iyiyim hacım.
Al.
Ha, Allah bereket.
Bana yağa ver. Bak elemden, bak onları siz o fiyata veremezsiniz ama.
Yok. Açık kardeş o fiyata vermiyor. 4,5'a verdik, 4'e verdik en son.
Ben şahsi 4,5 diyeceğim.
Abi olmuyor Yural'a gidelim. Canın iyiyim. Hacı kuvvet. Hacı elimize ver ya.
Açma ne açsan nereye gidiyorsun?
Ya durun ya gelen
Ya gelene evlere etkiler hep karılar şey, oruç dediler.
He.
Ya da komşulara gidersin.
Oruç tutuyor.
Komşular da ne arıyorlar komşu?
Tatlıyla bu.
Lan nerede oğlum? Bizim karı.
İyi bir maç işte.
Ya bir durun da müşteri.
İnşallah şimdi kralı. Perşembe adamlar.
Yok.
Ya Burak kan
Ya bu çadır işi, mavi çadırı giyindirmem ha bunu.
Hepsini orayı Burak.